Haftalık burç yorumlarımız 1 ve 7 Haziran arası burçlarımızı neler bekliyor dememize rağmen tutulma bize neler sağlıyor ya da neler götürüyor getiriyor. Evet, yay burçları bir tutulma yaşayacaksınız ayın 5'inde. Evet, 15. derecenizde güneşin çok 20 saatler 22-26'yı gösterdiğinde büyük bir tutulmayla karşı karşıyasınız ve kendi evinizde, kişisel evinizde olacak. Ay tutulmaları bize neyi öğretir? Duygu değişimleri, anneyle olan ilişkilerimiz, duygusal ilişkilerimiz, sevgi, dostluk, arkadaşlık, bilinçaltı, bilinçaltı kodlamalarımız. Ay her zaman için içimizdeki çelişkileri ortaya çıkarır. Evet, yaylar, özellikle biz yaylar, son derece özgür insanlarız. Özgürlüğümüzü çok seviyoruz. Felsefi düşünceleri severiz. Psikolojimiz iyidir. Toplumsal düşüncelerimiz çok çok iyidir. İnsanları yargılarız veya yargılamayız ama sonuç olarak da doğrulardan yanayız ve bazen hiç istemediğimiz halde gereksiz olayların içinde buluveririz kendimizi. Çünkü hani bülbülün çektiği dilindendir hesabı, bazen gereksiz konuşmalarımız yüzünden bulunduğumuz ortamlarda böyle bir anda bir kaynamalar oluverir ama hep doğrudan yana olduğumuz için bazı insanların da çok işine gelmez. Evet, gizem şöyle bir şey vardır. Hani siz doğruyu söylediğiniz zaman insanlar size işte patavatsızlıkla suçlar ya, aslında onların gizlediği konuları siz çok rahat konuştuğunuz için kendi gizlilikleri ve kendi içindeki saklılıkları ortaya çıktığı için sizi patavatsızlıkla suçlarlar. Aslında onların siz doğruyu ve olanı sabit, tabii bir şekilde, organik bir şekilde dile getirirsiniz ama kimsenin işine gelmez. Şimdi kendinizi değiştirmenin zamanı geldi sevgili yaylar. Çünkü tutulma sizde. Kişiliğinizle ilgili yargılanmalar, kişiliğinizle ilgili konuştuğunuz konular, bunları gözden geçireceksiniz. Daha da derinleşeceksiniz ama daha felsefi taraflarınız olacak. Bu dünyanın insanı olup olmadığınız konusunda kendi içinize döndüğünüz sorularınız var. Sorgulama geçiriyorsunuz. Bu sorgulamayı da yapan yine sizsiniz. Önünüze bakıyorsunuz, hayata bakıyorsunuz, yaşadıklarınıza bakıyorsunuz ve yaşadığınız konularla ilgili kaçırdığınız fırsatlar, kazançlarınız, çevrenizdeki davranışlar, kime nasıl davranmışsınız, kimden nasıl tepkiler ya da olumlu etkiler, olumsuz tepkiler görmüşsünüz. Bütün bunlar sizin için yeni dönemin başlangıcı. Evet, çok ilginç bir tutulma yaşıyorsunuz. Duygusal depremlerin içinde de olabilirsiniz. Belki yıllardır çok sevdiğiniz, çok beğendiğiniz, çok gönül verdiğiniz olaylardan kopmak isteyeceksiniz. Belki de bazı olaylara gereksiz bir içselleştirme yaptığınızda aslında çok çok önemli olmadığını göreceksiniz.
Karşınızdaki insanlara gereğinden fazla değer verdiğinizi ama bu değeri hak edip etmedikleri konusunda bir aydınlanma dönemi geçireceksiniz. Yani geçireceksiniz de geçireceksiniz. Yayların bu tutulmayı direkt etkilemeleri yüzünden kafaları çok karışık. Çünkü 7. evleri dediğimiz zıt burçlarında da bir Venüs retrosu var. Venüs retrosu da ilişkilerin defolarını ortaya çıkarıyor. Geçmişte yapılan hataları su üstüne çıkarıyor. Ve siz tabii ki tutulma sayesinde ilişkiler konusunda bir de Venüs retrosunda her şey daha ışıltılı, daha parlak ve daha saydam olarak ortaya çıkacak. Kızgınlıklarınız tabii ki kırgınlıklarınız da olacak. Yanlış yansımalar yüzünden kendinize kestiğiniz cezalar da söz konusu olacak. Zaman zaman enerjinizin kayıp insanlara kayıp bir şekilde harcandığını da düşünebilirsiniz ama sevgili yaylar, bunlar hayatın içinde bir sınav, hayatın içinde garip bir kazanımlar olduğu için de bence çok takılmayın. Hayat böyle olgularla pişe pişe biz bulunduğumuz noktaya geliyoruz. Kaybettiğimiz, kazandığımız, bize yanlış gelen, aslında evrene göre doğru gelen çok şey bizim yaşanmışlığımıza çok şey kattığı için sevgili yaylarımızın bu ay tutulmasıyla birlikte level atlayacaklarını, yaşam perspektiflerinin daha da genişleyeceklerini, vizyonlarının daha da artacağını ve kendisine sunulan bir takım fırsatları çok daha iyi değerlendireceğini gösteriyor. Evet sevgili yaylar, ilginç bir tutulmadan geçiyorsunuz, bir tünelden, artısını göreceksiniz diyoruz ve size evet güzel bir dönem diliyoruz ve bu dönemin altından gayet rahat bir şekilde geçeceksiniz diyoruz ve sevgiler diyoruz.